Van Büyükşehir Belediyesi'nce Cumhuriyet'in ilk yıllarından kalan binalardan olan Endüstri Meslek Lisesi binası onarılarak halk kütüphanesine dönüştürüldü. Onarım çalışmaları tamamlanan ve son teknolojiyle donatılan kütüphane açılışa gün sayıyor.
Van Büyükşehir Belediyesi'nce Cumhuriyet'in ilk yıllarında kalan binalardan olan Endüstri Meslek Lisesi binası onarılarak Halk Kütüphanesi'ne dönüştürüldü. Van'da Cumhuriyet'in ilk yıllarından bu yana ayakta kalan ikinci bina olan Endüstri Meslek Lisesi binası ilk etapta müzeye dönüştürülmek için onarılmaya başlandı. Ancak Van Müzesi'nin hizmete girmesi ve kütüphaneye olan ihtiyaçtan dolayı binanın müze projesinden vazgeçildi. Van Büyükşehir Belediyesi tarihi yapıyı bu kez Halk Kütüphanesi olarak tasarladı.
Bizim buranın tarihi binalarından biri olan, yani çok eski bir tarihi bina değil ama Cumhuriyet döneminin iki tarihi binamız var. Bir tekel binası, bir sanat okulumuz. Sanat okulumuz kütüphaneye çevrildi, onarımı bitti, malzemeleri alındı. Şu an e, döşeme kısmı, e, yer, malzemelerin yerleştirme kısmı yapıldı. Son aşamaya gelindi. İnşallah birkaç gün içinde e, artık bunu e, okuyucularla, gençlerimizle e, buluşturacağız. E, açılış noktasına çok yakınız.
Onarım çalışmaları tamamlanan ve son teknolojiyle donatılan kütüphane açılışa gün sayıyor.